Dakika bir, gol bir.
İnşallah benim sizde gördüğümü siz hiçbir zaman görmezsiniz.
Ne yapacağım ben?
Bana kızgın mı? Lütfen onları bu çiftlikten gönder.
Merhaba arkadaşlar, Rüzgarlı Tepe 64. bölüm yeni tanıtımıyla kanalıma geri dönüyorum. Halil Zeynep'e diyor ki, artık gerçekten dinlenmek istiyorum, zor olduğunu biliyorum ama bir süreliğine başımı bela sokma. Halil Zeynep'e, işte başlıyoruz. Songül diyor ki, umarım benim sende gördüğümü hiçbir zaman görmezsin Halil. Halil ne yapacağımı söylüyor. Halil Zeynep'e der ki, biraz sonra atölyeye gel. Yapacak işlerimiz var ve ona neden bana bakıyorsun diye sordu. Zeynep Halil'e, yapacak işlerimiz olduğunu söylemiştin. Halil diyor ki, bilmiyorum çok hızlı geldin. Artık eminim. Zeynep ne için diyor? Halil Tekin'e, sen. Zeynep soruyor, Gülhan bana kızgın mı? Gülhan Halil'e, lütfen onları çiftlikten uzaklaştırın. Arkadaşları Gülhan, kardeşi Halil'i korumak istiyor ve bu yüzden lütfen Halil, Zeynep ve ailesini çiftlikten göndersin dedi. Peki arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Halil ne yapacak, Zeynep ve ailesini çiftlikten kovacak mı? Görüşlerinizi yorum kısmında paylaşın arkadaşlar. Daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.